Bu grubun agası da benim, marabası da benim. Tamam mı? Bundan sonra böyle.
Hadi Reydi.
Aynen.
Hadi biraz oynayalım.
Evet, adam klanda niye F4'ten A değilmiş.
Değil.
Evet.
Başlat.
E hadi Alp, Alp, Alp yine ne yapıyorsun kardeşim?
İki Alp, Alp, Alp.
Ha? Hadi. Şimdi beyler son saniye kadar bekliyoruz. Şaka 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 şaka.
Saniyeye kadar bekliyorsun.
Ondan sonra herkes diyecek ya Hasan senin ben ağzına yüzüne gözüne.
Benim ilk elim bu arada. Hadi bok yedik.
K ben kilitliyorum biliyorsun değil mi?
Oo.
Yufus AFK.
Oo.
Evet. Yusuf su içeceğim dedi. Gelmedi mi o?
Yok.
Attı attı mesela.
Valla.
Beyze duruyor.
Oo
Aa, dur o
Çıksan
atamadı.
zaman.
Ya VP
keşke.
O neydi lan?
bakım değil mi? Dur dur. T'de attı.
Yusuf geldi mi Yusuf?
Ben karşı takımdanım abi.
Sarı.
Help me.
Aa,
Ya lan.
Ben karşı takımdanım.
Abi
Sütün Ahmet.
Alp,
Dur dur. Dur dur. Büyüyü bozma.
Aga be.
İttim, ittim, ittim.
Üstüne üstüne.
Gittin de 4-4 kişinin arasında kaldım orada ya.
Sen kime vuruyorsun lan?
Gidin lan buradan.
Sen kime vuruyorsun ayol?
salarsın ya.
Ayol. Ya sen niye çıktın kanka?
Dur dur. Şey atmam lazım.
Şey attı, RJ attı.
RJ atıyor.
Ayşe, Fatma.
Fatoş.
RJ atıyor.
Beraber.
Allah Allah.
Alp kalabalık kalabalıklar kanka.
Ahmet lag bile işlemiyor kanka artık sana.
Ahmet öldü.
Ne yaptın?
Res.
Lag bile işlemiyor artık, atamıyorsun.
Aa, lak mıydım? Bilseydim kullanırdım la.
Tuttu. E, at artık güzel.
Tutamadım.
Ayıp oluyor birader.
<laughs>
Ben de.
İyi.
Birim. Res.
Kanka gözünü seveyim ya. Oradan vurulur mu lan?
Bir lan o.
İsmail Sitti bu arada.
Bir o bir.
İsmail.
Alici niye ölmüyorsun? Alici 1 bu arada. Değil mi lan? Nasıl değil?
Attı.
4.
Oğlum o kadar vurdum, kime gitti?
Ay bir oyun oynamışım 4 HP ile TD attım.
4'tü 4 4.
Kanka ben orada yere vurdum da düşmedi. Yani ona işlemedi.
Ağla.
Yavaş geldi bana.
Ya tim. Ya tim.
Takımda hala 0 P olanlar var.
Lan res attık amına.
<laughs> Ben anlamam kardeş. Orada 0 yazıyor mu? Yazıyor.
Bak ne yazıyor.
Ay 2 olmuş. Tamam. Ah.
Nasıl lan?
Ne
Atama.
Ya nasıl ya?
oldu?
Gözünü seveyim.
Sana bir daha verin ben drop.
Vurduğun yerde değilim de ya.
Sana bir daha verin ben drop.
Kanka güzel verdin de.
Res.
Orada yani ne bileyim amına.
Amına.
Nereden bileyim?
Kim o gelen?
Ne oldu?
Gelemiyor da topu düşürdü. Topu düşürdü.
Ne bileyim ben.
GG.
Topu da tutamıyoruz.
Lan. Bittin sen Halil.
Avans.
Halil bittin sen. Ultiyi açıyorum şu an.
Tabi tabi.
Ultiyi açtım birader. Bittin sen. Şimdi sana süper süper vuruşumu yapacağım.
Tabi.
En güçlü vuruşumu yapacağım. Birini orada tekme tokat dövüyorlar ama hayırlısı bakalım.
Res res.
Hayır reseme düş orada.
Be.
Alici.
Hani ultima? Bu mu?
Al.
<laughs>
Al ulti sana.
Bu mu ultima?
Snapchat.
Kardeş.
Bu mu ultima?
Al ulti.
Ay
Al ulti.
Aa CS'ye geçtim.
oynadı bu arada.
Bana
Sadece orada elim kaydı elim. Elim kaydı yoksa biliyorsun.
o el bir kere zamanda kaymışsın.
Ya, tamam şimdi bittin sen gel.
Eferen size. Hoş geldin.
Gel, gel işte. Gel gel şimdi gel.
KCS'nin tüm kombolarını denedim üstünde. <laughs>
Tek miyim ben yine?
Res.
Aa toprağa şey yapıyorlar. Gangbang.
Ha, al Yusuf. Al öyle adama selam verirsin işte abi. Gördün mü şu an? Şu an adama selam verdi şu an. Şu an adam selamını aldı. Şimdi evine doğru yola çıktı. Ana çok hızlı geçti lan.
Aa, o zaten lag'tı ya.
Bir koydu.
Ali nereye
Değil mi?
Nasıl ölmedi acaba o?
Tamam ben sistem.
Kanka nereye gittin?
gitti?
Halil.
Ben niye bu kadar var burada?
Halil oyunu silerim çabuk gel.
Ya reslenmedi de orada kaldı. Son anda slash yedim gencolar. Lütfen söylenmeyin. Oy.
Nereye canım? Nereye aşkım? Nereye? Bir tane.
Takım. Oy dagım.
Şey indi mi? Halil iniyor değil mi?
ISO E1. Adam düşerken bile dak sokuyor ya.
Hoba.
Sen şimdi ultima gol mü attın?
Ay.
Oğlum ya yürüyerek TD atacaktım. Bizim tim çöp ya.
Heh, Tyler gelmiş.
Tim çöp.
<laughs>
Ay Alp. <laughs> Alp yemezsin onu da dedim de yedi ya.
Aga be.
Ne avradım.
Ne vurdum be.
Uy.
Alp sana ne vurdum lan böyle.
Kim? Kim bu? Kim bu? O
Benim lan. Ama ölmüştü kanka.
Kocası.
Ölmüştün orada, ölmüştün. Ölmüştün, imkanı yok.
Wolfteam mı lan burası?
İmkanı yok. İmkanı ölmüştün orada.
Ya bak buradayım.
Ay. Gitti adamın köprüsünü kırdı ya.
Abi tek oynuyorum ya.
Gitti adamın köprüsünü kırdın ya.
Muazzam oyun. Orada senin
Ben de
Ay.
81'im.
81. Bak adam 81'miş. Infoyu aldınız beyler. Kim vurdu ya?
26'yım. Öldüm pes.
Orada,
Çok iyi.
Amin hiç bende.
Herkes.
Amin hiç bende. Ne oldu lan? Topumu alacaktınız. Abi 97 97.
Toprak sen ultim atmıştın değil mi?
Şaka yapıyorum ya.
Kaç, 97 mi?
Aa, pazara gitti pazara. Pazara gitti pazara. 77'yim bir şey oldu.
Ya ben seni şimdi pazara göndereceğim.
Bir şey biri bana vurdu oradan bir şeyler ettiler. Ben rail atayım beyler.
Pazardan sana ne aldım biliyor musun?
Rail atayım bak, rail atarsak kötü olur ha.
Aa, al sana ultima.
Ay dagger'ları nereye attım?
Düşmem.
orada bana sal. Evet, hep senin yüzünden.
Sen kime vuruyorsun lan? Lavuk. Ha bana vurmuş.
Bay bay.
Bana vurmuş tamam.
Res mi? Hadi. Uzun. Öldün.
Arkamda kal, arkamda kal. Arkamda kal. Olmadı.
Ahmet res.
Abi lagını sıkıp top alınca donuyor ilk başta ya.
Öldü. Sal. Oy.
Adamı öyle bir attılar ki düşüp düşmemek arasında kaldı.
Res.
Tepede.
<laughs>
Atamadı.
Aha.
Bırakın lan beni. Ne lan?
Lan havadan stun yedim ya.
Bendim kanka. Bende.
Alp kanka küs müyüz ya? Sen bana böyle vurmazdın.
Öldü. Res.
Koş koş koş.
Attı.
Vallahi 61 HP'ydim.
Mastı kullanamayan insanlar var abi bu hayatta ya.
Kullanmıyorum oğlum, kullanmıyorum ya. Gözünü seveyim ya.
Skor skordur Alp.
Alp ne yapıyorsun?
Oo.
Defe gitsene kardeşim.
Diyor arkadaş.
Çalmış olabilirim.
Öldün zaten.
Git benimle uğraşma. Git Yusuf. Ya gidip.
Blok yedim.
Oha.
Oğlum herkes bana geliyor.
Öyle de vurmazsın.
<laughs>
Ha, şeymiş. Lag olmuşmuş.
Oğlum orada 3 kişi bana daldı lan. Yazık bana lan. Bana yazık değil mi?
Ponçik bu.
Oha.
Ya Alici geliyordun ne güzel. Tam da sana göre sütun ayarlamıştım.
Kanka bir anda aşiret oldunuz orada. Tüm akrabaları çağırmışsınız. Ya yine mi tekim? Hadi abi.
Gelmez artık aşağıda bir bekliyor var.
Ya gelsene. Bak bak.
Yemin ederim tek başına kapışıp atacağım şimdi.
Tek başına hadi.
Al.
Ha, öldü.
Allah oldun ya. Orada değildim ben.
Tabii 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 tabii.
Bırak ya. <laughs> Ama uçtuğum yeri görmedim ben.
Ponçik de tam.
Aa dur. Ne açacağımı buldum.
XX düştü.
Al.
Sana res yok oğlum.
Var var.
Bir. Resteki bir. <laughs> Ne oldu şimdi? Öldürecekler şimdi seni.
Yo.
<laughs> Abi böyle takım arkadaşı olmaz ya.
Ya. At.
Ölmemi istiyor.
Evet.
Alpay bir beklemezsin resti.
Yo.
Açayım.
Git lan buradan.
Vurdum vurdum. <laughs> Canım bir ama.
Abi oraya da vurmaz ya.
Hayır.
<laughs>
Oo, çok iyi. Çok iyi vurur satayım.
Gel sen buraya. <laughs> Sen gel. Şu PS'nin bir tadını tattıracağım sana gel. Senin şu tasarım bir tadına bak sen gel.
Abi yeteneksiz olunca insan direkt aşağı düşüyor.
Oğlum benim elimdekinin adı neydi? Lucifer mıydı lan?
Yok ha direkt atladım ya.
Hadi bırak ağlama şimdi.
Stun yiyecektim. Vallahi geri döndüm.
Ahmet.
Şu kurt adamı öldürün ya.
Kurt adamı öldürün de lan.
Kanka toplu gangbang var burada.
Köşe başı.
Yemin ediyorum bir anda 3 kişi oldular. İkisi arkadan.
Kime gelecek top?
O sıkıntıydı işte.
3 yapayım.
Ahmet üstünden zıplasana. <laughs>
Zıplayayım mı?
Tamam. Hadi iniyorum.
Abi İrem satıyor abi.
İndim gel.
Amına.
Ya öldüm öldüm arkadaş.
Oğlum herkes nerede lan?
Biri kim kaldı orada sağ
Oğlum orada bildiğin şey oldu. Knight Online'da şey var ya hani tepe savaşı.
bas kafana.
Neyse biraz gacıya geçeyim.
Kanka eskisi gibi de güzeldi ya. Onu yapsaydım keşke başta. Onu da
Ya geçemedim. Ben bir geçip geleyim.
Arkadaşlar bu arada kafaya basma videoları da var kanalımda.
Nasıl basılır?
Ha.
<laughs>
Kafaya bakmalar diyorsun.
Ya
Halil hile açıp geliyor bu arada her seferinde.
Halil nereye gittin ya?
Hile açmaya gidiyor.
Yok yok dur, ben o toprağa biraz PS tanıtıracağım.
Bak şu an kırdın köprüyü.
Kim bu? Eyvallah.
Ya sütun attıydım.
Aşağı.
Sütunumu bozdular ya. Ayıp ediyorsun. Şu an çok ayıp oldu.
Alp gözüme geldi kanka PS.
Ananı satayım.
Kendime sakladım. Hepsini ben.
Oğlum bunlar niye toplu dalıyorlar?
Bir.
Bir kişiye 10 kişi dalıyorlar ha bunlar.
Alp öldü bence.
Harbi siz bir kişiye niye 10 kişi dalıyorsunuz? <laughs>
Abi team farkı ya.
10 kişi yok ki oğlum ya.
Ya yazık 2 puan olanlar var ya.
<laughs> AFK herhalde.
Hı hı.
Yo oynamayı bilmiyor.
Yeni başlamış. Kanka iki kere W'ye basınca hızlı koşuyor.
Aga sütunu kime attım ben ya?
Aynen. Baksana yeni başladım.
Ya
Yürüdüm sadece yeni başladım.
14 oldu.
Şans.
Daha 14 oldu.
ben bir şey-
Beyler bunu atın ya ağzına.
Acemi şansı diye bir şey var.
Adından at. Adından at.
Abi team çöp ya.
Sen şimdi TD attın.
Ama gelir gelmez de TD atmaz bir acemi değil mi?
Acemi şansı, acemi şansı.
Sen TD atarsan böyle ölürsün kardeş.
Bırakır mısın? Bırakır mısınız?
Karambole takıldım sadece bir şey.
Bir şeyler oldu orada.
Uç sen be.
Sen nasıl ölmezsin lan?
Maymunun
Rica ettim bırakır mısınız diye. Onlar da bıraktı sağ olsunlar. <laughs> Yoksa ölecektim kanka.
Abi team çöp ya. Bak bak Ahmet'e bak bak.
Toprak ne yapmaya çalışıyor? Bakayım.
Bir çekilseydin orada bir şey yapacaktım ben ama
Abi ben değil Ahmet o.
Küçük.
attın attın. Attın.
Bok at.
Vaa TD.
<laughs> Bak bak geldi.
Bak şu an TD.
Yufus AFK herhalde. Takılmış orada.
Abi, abi İrem sattı. Şakadan.
İrem'le ekip çalışması yaptık biz orada.
Biri uçtu. Kim uçtu?
Nasıl? Nasıl? Nasıl İrem?
İrem bir şeyler
İrem şu an öldü.
<laughs> aşağı koş.
Mutluluktan konuşamıyor.
İrem şu an atacak o dedeyi.
Bırakın lan beni ibneler.
Res dediler. Res ondan res dedim.
O ibne mi? Bunu bir
Yalan.
Ya inanma.
ya şansa vuruyorsun. Sonra işte en iyisi benimler falan filanlar. Şimdi sen gel şöyle.
Hah.
Öldü.
Alp win çok mu önemli?
Tamam. Tamam.
Öldüm mü? Yok.
Ha, Alp cevap ver bana.
Tek yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar koşuyor. Koşuyor.
Çok koştun.
Az siktir be.
Ha siktir. Lan oğlum bir
Karşı takımı fiziksel olarak düşürmüşsek.
orada slash attın diye direkt tuttum. Orada slash attın diye tuttum.
Hı hı.
Niye geçiyorsun lan?
<chuckles> Bekle beni, tekrar geleceğim.
Burası düşer bu arada, hepsi laf.
Abi ya çok iyiyim ya. Gelsene yanıma.
Ya bunu açacaktım ben de.
Hadi alın topu. Attı lan.
Kimse görmedi.
Adam koştu. Alp bir yere sütun attı da.
<clears throat> Ben gördüm.
<laughs> Görmüş birileri. <laughs>
Ben gördüm maalesef. Ben böyle garip şeyler hep görüyorum anasını satayım.
Bak öleceğim. Öleceğim.
Sen biraz
Kimse yok mu bizden? Yokmuş.
boynuz kulağa geçmiş gibi davranıyorsun.
Takım ruhsuz ya.
At at. Oo, bizimki aşağı düştü.
<laughs> Bir aşağı gitti. <laughs>
Ahmet çok sessiz.
Çak.
Ahmet lagı açtı abi, atıyor.
Ahmet biri
Ahmet niye bu kadar sessiz?
çok tepkili.
Ne kadar tepkili? Çok.
Çok güzel, çok güzel.
Aşırı.
Rese git.
Çok. Abi,
Bak bak. Ne yaptığını gördüm senin orada.
bunun adı nedir?
Niye aşağı atlıyorsun? Niye satıyorsun?
Ka özür dilerim.
Sen aşağı.
Tere girmem zannettim.
Puanına bak.
Sövme sövme bana. İş başka, arkadaşlık başka. <laughs>
Toprak gel.
Ah! Oğlum ya. Sütun atıyorsunuz lan üçünüz de.
Ben sütun atmadım. Onlar attı.
Oğlum biriniz sütun atsın. Hepiniz sütun atıyorsunuz. Bir de
Ahmet tut onu.
Alp
Ahmet, Ahmet tut onu.
hepsi yan yana atıyorlar.
önünde.
Yan yana böyle %100 tutsun diye. Köprüyü kırsanız da kanka niye uğraşıyorsunuz?
Ahmet aşağı düşün.
<laughs>
Dedim ben Ahmet'i.
Havada vuramadım ya. İçinde kaldı. Ne güzel düşüyordu öyle.
Aa, direkt öldüm.
Ya ciddi mi bu ya? Ha iyi almış bari.
O ne ya?
Ay.
Yok sana TD.
Hadi hadi. İrem atar, İrem atar.
Atamadı.
Atamadım ha.
Yeah.
Ay attı diye atladım lan.
Aa.
Düşmem mi?
As sikeyim be.
Bak strap olmaz benim var.
Ben düşmem. Ben düşmem dedim.
Ucu ucuna kurtardın orada ya.
Ucuna değil. Bilek kanka.
Ya bilekmiş kanka bırak ya. Orada o demir olmasaydı kesin aşağıdaydın sen.
Aa, demirden kurtulmadım kanka. Ben normal air attım.
Nereye kardeş nereye?
Alp öl artık istersen.
Ay topu aldım da ölüm aldı.
Tut tut önümü tut.
Yedik bunu bu arada.
Toprak satıyor oğlum, haberiniz yok mu? Bak. Atamıyor.
Bak yedik.
Lan oğlum atamıyor değil. Anladın, önümde 200 kişi var.
Bu arada ne tuttum be?
Allah'ım atamıyor diyor ya. Önümde amına koyayım bir ordu var. Sen gelmişsin diyor atamıyor. Böyle rezalet görmeden.
Tamam onu da ben tutayım. Onu da ben şey yapayım. Tamam.
Hey be, beni de tutmaz.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
O kadar mesaimiz var.
İş başka, arkadaşlık başka. Sen düş bir.
Kanka.
Biri gelsin. Daha sikeyim.
Ha, geldi şu anda.
<laughs> O değil. <laughs> Öbürü öbürü.
Aynen.
Ha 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 ha.
Kim biri?
Ben onu geçeceğim.
Oğlum git önümü tutun lan.
Biri
Tospik vuracağım.
Manyaklara bak ya.
Elanur Bela açtı. Kim o abi?
Ben karşı takımı full şey yapacaktım. Psikolojik olarak.
Allah aşkına ya.
Sabotaj etmeyi oynuyor.
Al o topu, al o topu.
Kanka birim be.
Siktir git amına koyayım.
Önüne İrem gelecek.
Botu direkt attım.
<laughs>
Bu arada Eleanor dinleyen kim ya?
Abi adam benim yüklediğim
Al onu.
Ya.
şarkıyı atıyor.
Oraya gelmem ben ya.
Değil mi ya?
Elanur açıyor.
Ya adam diyorum.
Bak hala geliyor bir şey.
Adamın dibi dibi onu yapan.
Ya.
Al, al geldin şu an bak.
Yo buradayım hala.
Ah geldin mi kanka?
Ne yaptın amına?
Ya.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım seni.
Hadi hadi beleş beleş beleş.
Yemin ederim var ya. Böyle elimi bir yerlere soktum çıkarttım seni vurmak için.
Devam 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 devam.
Onu fark ettim kanka.
Al ya al. Al.
Utanmıyorsunuz mu lan siz bir adam 30 kişi de abi?
Of.
İş başka, arkadaşlık başka.
He, şu mesele.
Beyler.
Adam beleş bekliyor ya.
Ahmet utanman yok değil mi? Hiç utanman yok.
Yok.
O bir o bir.
Geri geri.
Kim kırdı onu?
Ben kırdım da.
Gördüm ki. Gördüm ki. Gördüm ki.
Ya.
O düşüşü gördüm ki.
<laughs>
O düşüşü gördüm ki. <laughs> Böyleydi aynen böyle.
Alpay kırdı.
Kanka Öyle bir şeyler oldu ya.
Yedim PS'yi.
Beni dövdüler abi.
Devam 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 devam. Pezevenkleri elden alacağım şimdi.
Oğlum ya. Türk. Hepsine vururum orada dedim. İrem.
Tamam kanka.
Ahmet bir.
Sana güveniyorum İrem. Sen o yok edersin şimdi orayı.
Hacı nerede bizim toplu?
Ah vuramadım. Atamaz atamaz.
Oy ne güzel.
Atamayacağım zaten. Irk var.
Ne güzel tuttum öyle.
Bir gidin şuradan lan. Kimse yok değil mi bizden? Aa biri <laughs> attı şu an bak seviniyor orada.
Attım bak şu an attım. <laughs> Kerata.
Öteki randa geçecek o arkadaş. <laughs>
Rest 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 rest.
Salak gibi gittim önüne atladım.
Oha oha sakin sakin. Sen bir git şuradan.
Nereye nereye nereye?
Nereye?
Restleyeceğim restleyeceğim. Restleyeceğim.
Hepsi rese gitti abi.
Nice.
Şey Alp 1. Aa bizde kimse. Alp 1 Toprak Alp. Ama Alpay değil.
Nereye bir oğlum adam full.
Alpay değil oğlum. Alp 1 diyorum.
Selam.
Ha, oğlum toplu kim ben adamı top niye dalarım ben?
Tanışalım mı?
<laughs> Alp gidiyor ya.
Al işte. Al topu kaç. Al topu.
Üf, direkt ölüme
Atarsın.
Helal.
gittim. Yusuf AFK yine.
Ver.
Bir sit verin.
Niye sit veriyoruz? Gerçekten sit veriyoruz mu?
Yusuf AFK ya.
Kan veriyoruz ya.
Hırt bir şey de demiyor. Bak in diyor şimdi de.
Geri gir. Geldi.
Girdim kana girdim.
Bak bak. Kanka öyle vurulmaz o. Şöyle vur. Bak bir de şöyle.
Lan oğlum kaç kişisiniz burada? Hanginize vurayım?
Oy.
Bir de şöyle vur.
Bir şey söyleyeyim.
Keseyim mi daha?
Bak gördün.
Adam.
Böyle vuracağım.
Ama görmedim seni. Görmedim. Görsem orada
İşte kendimizi göstermeyiz biz.
Keseyim mi daha? Başka şunu da keseyim mi?
şunu, onu da kes. Aferin. Tam adam bir de keseyim diyor.
Aa.
Kes tabii ne olacak?
Kanka Tospik çıldırdı bu el ya.
Kırın şu köprüyü.
Bak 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 neler yapıyor bir de.
Abi.
Oh! Oh my god.
Hmm.
Ha, tuttunuz bak şu an tuttunuz bak.
Çok iyi.
Tuttum bak sen de tuttun. Sen de tuttun.
Orada ben yokum kanka. O yüzden tutamadım.
Sen neredesin? Sen ölmüş bu.
Ağlamadım onu. Bak gel. Bak şimdi bak.
Yok abi ya.
Abi takım ağlayıp duruyor ya. Beslenecek o.
Ne uzattın ya.
Abi. <laughs>
Gel gel. Gel baba.
Öldü.
Alp aşağıda, Alp aşağıda.
Bir, bir o bir, bir, bir,
Abi
Alp aşağıda.
bir.
Alp.
Al. Al bir. Bir de bak şu an.
saçma. Neyse.
Çok, çok iyi oynadım yine. Yine ben